Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sabahın köründe yine bir ekip ile toplantı üzerine tam yayın kapattığımız anda yeni çark geldi deyip beni buraya topladılar. Bugün görmüş üzere olduğunuz gibi bir çarkımız var ve bu çarkta 4 tane inanılmaz kıyafet var. Şöyle kısaca göstereyim ben. Böyle hocam yeni gelmiş, kendi emotuyla birlikteki emotunun sahte olduğu söylense de ben hocam kombinasyona bayıldım. Hele şu yeşil kıyafetle bunun kaskına gerçekten bayıldım. Dediler ki Barış abi artık 1 milyon UC'nin altına düşmenin vakti geldi. Ben de tam o an bu an diye düşündüm. Bu seti bir şekilde çıkartabiliriz ama diğer set burada olmadığı için bunun için kesinlikle parça biriktirmemiz lazım. En az 900 ve bu sırada da diğerlerini çıkartmamız lazım. O yüzden hızlıca başlıyorum. Melih, Hüseyin, Rıza.
Efendim abi.
Buyur abi.
Efendim.
Bugün toteme ihtiyacımız yok. Paranın gözüne kıydım. Gelmesin anasını satayım.
Basalım abi. 1 milyon basalım.
Rıza, 1 milyon UC hayatında gördün mü lan basalım basalım? Hayatında gördün mü Allah aşkına söylesene.
<laughs> Aga be.
Sabahın 4.30'unda bana basalım abi basalım abi.
Yok görmedim.
Günün ilkini her şekilde bir açarız. Fakir de olsan zengin de olsan deyip 10 numara başlıyorum. Bismillah. Hocam yalnız <laughs> bizim bu animasyonu bekleyecek zamanımız yok. Geç. Yanlış mıyım Hüseyin?
Oy ha evet.
10 dakikaya senin uyku saatin anasını satayım.
Tabii.
Destur. Lak. Yeşim
Allah.
Allah.
kapsül sis bombası geldi. Hocam bu parçalardan yalnız birer tane atarsa işimiz sıkıntı. 10 daha. Allah. Bu sefer de parçayı fazla tutturduk, şey çıkmadı. Destur. Rıza sen 2000 UC'ye mi kıyafeti çıkarttım demiştin?
Evet abi.
Evet, 2000 UC ve gördüğünüz gibi Barış buraya hiçbir şey çıkmadı ama Allah'tan yandaki sandıkları alabiliyoruz bak. Gördün mü? Bu sandıkları paraşüt falan aldık. Hocam devam devam.
Oy paraşüte bak.
Duran'ın avradını bugün ilk hepsini alacağım. Ver oğlum. Rıza bir şarkı söyle. Allah hocam.
Oy.
Kafası geldi.
Oo, kafa geldi.
Gök mavisi savaşçı başlığıyla bizi ısındırdı, başlattı.
Her zaman olduğu gibi.
Patır patır geldi hocam. Yani bu kaskı ben göstermiyorum son videolarda ama gerçekten güzel bir kask. Hemen devam edelim elimiz ısınmışken. Duramam. Yo, bana duracağımı böyle yavaşlamam gerektiğini filan söylüyor arkadaşlar. Sene 96'dan beri hiç bu kadar hızlanmamıştım hocam. 96'da da karım doğum bir sene olmuştu doğalı. Dur, konu çok saptı. Sis çıktı. Rıza sis iş yapar mı? Bak şimdi bir espri yaparsanız sakın ölüm efekti varmış falan filan.
He, yapar abi.
Abi öyle bir mesajı varmış harbiden.
Bak. Gerçekten bu espri bana yapılacaksa çıkın gidin. Şimdiden uyarıyorum. Hocam bu arada güzel sis bu değil mi?
Gideri var. Aynen abi gideri var.
Gideri var hocam. Relic spin'e devam. Hocam bu arada çoktan buradaki bütün her şeyi topladık. Gördüğünüz gibi buradaki bütün ne buna ne diyelim, jeton mu diyelim, 340 oldu bile ama bu 340'ı sadece şu ikisini almak için kullanacağız. Asıl mevzu şu aşağıdakiler çıkması lazım. Devam ediyorum durmadan.
Yine kafasını verdi. Bak işin tadı kaçtı Rıza.
Ya kafa.
İşin tadı kaçtı.
Parçaya da dönüşmüyor.
Benim tadım kaç. Allah.
O!
Orada o.
Çanta.
O duydun tabi. O bu duydun hocam. Çok tatlı çantayı da çıkarttık ama.
Çok tatlı ya.
Hocam süs müs vallahi benim işim yok. Ben şurayı vurdurup vurdurup geçmem lazım yani. Hocam 200.
No vurdun mu abi?
Ya! Yes be!
Allah!
Hocam 200.
Evet be.
de tam Rıza'nın dediği gibi 2000 UC'de dediği gibi biz bunu 200. de tam görüyor musun?
Niye kapattın bir göreydik.
200'ü aldık. Bunu da aldık. Aşkım rahat ol. En son emojilerimle şov yapacağım sana, şov.
Adını bile okuyamadık daha.
Aşkım adına ne gerek var?
Para bu para.
Adı bile sahte bunun. Bunun adı UC. Şimdi 552 yaptık. Bunu 900 yapıp bir de şu kaskı çıkartırsak, 900'de şuraya parayı bulursak bu iş bitiyor. Lan o kadar da çok UC yemiyormuş. 1 milyonun altına bile inmeyeceğiz gibi duruyor ha. Devam. Hocam fazla fazla easy'ye mi aldık? Bak bir kaska gideriz. Bu arada artık sol taraftan da bir şey vermiyor. <laughs> Kesinlikle bunu tek tek 900 yapmaya çalışacağız.
Sol üstte bir bakar mısın?
Allah belanı versin seni.
Hayda.
Devam.
Devam edebiliriz.
Hocam bu 900'e yalnız bayağı sıkıntı. Destur Allah büyük. Allah büyük. Hocam süslememiz de geldi. Bu arada aynı şeyden bir tane atınca herhalde fazla veriyor şunlardan. İnşallah verir. Devam.
Ya onu vermiyor.
Hocam kask lazım. Kask lazım. Çanta atıp duruyor. Bu attığı çantaların yerine ne veriyor? Bu arada şu kıyafeti çekelim mi direkt?
Hiçbir şey vermiyor.
Zaten mecbur bunu alacağız. Başka bir şey alamayız.
Çıkacak.
Bak şimdi
Direkt
En son en son.
İkisini bir
bunun çıkma
kaskları alır.
almayalım mı?
şansı yok ama yine de tamam. Sizin bu korkaklığınızdan dolayı bekliyorum hadi.
Setlerin adı kelebek ya genelde.
Heh.
Sen bana bugün hiç kelebeğim demedin.
Ama sen de bana papatyam demedin.
Çok güzel bir espri geliyor. Hazır mısın? Sol üstte bak.
Allah kahretmesin.
O!
Oy.
Her yüzde de yakalıyor şerefsiz. Hızımı kesiyor.
Tabii.
Devam.
Kapla.
Hızımı kesemem. Neymiş de abi bunu açmayı da dolandırıcılarmış da. Paran yetmezmiş de. 1 milyon UC'nin altına düşermişsin de. Senin sana göre değilmiş de. UC harcamak senin neyineymiş de. Bu seti çıkartmak sende var mıymış da. Yok kaskı bulursan gel bir de bana bulmuş da. Hocam bu arada 900'e gidiyoruz, kask hala yok, bak sinirlenmeye başladım. Bu arada arkadaşlar bir saygı duruşu. UC'mize bakın.
Allah.
Devam. Bir daha göremeyeceksiniz 1 milyon 31 bini. Bir daha göremeyeceksiniz. Hocam gidiyoruz. Geliyoruz. Lan kaskı ver, 828 oldu. Ver artık şu kaskı. Kask için açmaya devam etmek istemiyorum. Ver lan.
Aşkım bana bu kadar harçlık vermiyorsun.
Rıza.
Basma basma.
Rıza bir totem alabilir miyiz?
O animasyonu geç kaldır oradan abi.
Tamam.
Onluya basacaksın ama kask giydiyken kaskın üstüne basacaksın.
Kask gelirken kask.
Deneyelim
Rıza yanlış yaptım.
Yapamadım.
Yanlış yaptım.
Yanlış yaptın abi. Bak geçiyor ya abi.
Bir daha basıyorum. Heh.
Kaskın üstüne bas bakayım ben.
Kaskın üstüne mi basayım? Kaskı göremedim ki.
Aynen.
Nerede kask?
Kırmızıların üstüne bas eti yeter abi.
Aha bastım.
Bak mesela. Abi be.
Basamadım.
Rıza sanki basınca o istediğimiz şey olmuyor gibi ama.
Evet.
Devam ediyorum.
Belki gelir hadi be.
Belki bir ümittir yaşamak, bir hayat tarzıdır yaşamak. Geçtim animasyonu. Hocam 875 oldu. İşin rengi değişiyor. 1200'e kadar açarım ben. Benim için sıkıntı yok. Ben gemileri yaktım. Oyun fora dedim. Yeni 1,5 milyon UC'yi hazırlayın, alacağım parasıyla dedim. Benim için hiçbir sıkıntı yok artık. Ben bu çoluğumun çocuğumun rızkını buraya vermeye alıştım Rıza. Alışmayanlar korksun.
Gençler sizin için, sizin için.
Hocam bir anda gelecek kask diye hissediyorum. Rıza sen nasıl yapıyordun? Şöyle tam geçerken kırmızıya mı basıyordun?
Aynen abi.
Bastım.
Ay.
Rıza hiç alakası bile yok ama sen bilirsin. Bu arada 900 olduk. Diğer seti aldık. Sadece kask arıyoruz şu anda, farkında mısınız? Rezillik.
İnşallah onu da puanla almak zorunda kalmayız.
Rezillik. Hocam onu da <laughs> puanla galiba şu an 900'ü bulduk şurada. Bir tane kask için şu an burada debeleniyor. Bu arada Kar 98'i de isterim. Animasyonu geç, hızlandım. Çok şey istediğimi fark ettim, hızlandım Rıza, yapacak bir şey yok. Devam. Devam ediyorum hala. Rıza böyle de acıtıyor be. Böyle de acıtıyor be kardeşim.
Çok koyuyor abi şu an.
Bir de bana sor, kan ter içindeyim şu anda bak. Giden UC benim UC'm hocam, 1 milyonun altına düşmeyeceğiz demiştim ya. O yalandı. Lobiye toplam bir istek at bana. Geçen sefer bu sinerjiyle tuttu dünkü videoda. Bugünkünde de tutacağını o kadar eminim ki. İzleyin, tek nasıl atılır, nasıl yerinden alınır. Destur. 2 nasıl atılır? 3 nasıl atılır? <clears throat>
Evet.
Sakin olun. Hala UC'miz var. Hala terliyorum. Klimayı açmadım ondan aşkım. Klimayı açmadım ya. Klimayı açsana abi, Mersin'in sıcağı yakar yani, alakası yok. UC'm gitti diye terlemiyorum burada. Bak mesela öyle olsa şimdi sevinmem. Hala şu kaskı atıyor, utanmaz. Kaç tane kopya oldu. Bari onun yerine gümüş parçacık bir şey at da biraz yangınımız gitsin. Hocam gidiyoruz. Allah'ım.
Ah.
Allah be.
Oho! Evet gidiyoruz bu gece.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Hocam kaçık.
Aşkım, aşkım ellerini aç da bu seti eline versinler.
Aşkım ben yapacağım montajı, kimse elime veremez, ben yapacağım. Sabah bu saate montajcıyı nerede bulacaksın? Kes kopyala yapıştır, benim montaj atacağım YouTube'a. Al elime kendim tutturabildiğim bu kadar benim. Bak yakınlaştırdım, bu kadar benim elime tutturabilmem. Kaçık levazımatçı şapkası. Aşkım bir söyler misin şunu?
Kaçık levazımatçı, şapkası.
Hüseyin söyle.
Kaçık lazımlıkçı şapkası. Ha, levazımat.
Bravo. Sudişko'dan alalım.
Kaçık levazımatçı şapkası.
Perfect. Rıza söyle bitir.
Kolaydı.
Söyle gidelim Rıza.
Kaçık lazımlı şapkası. <chuckles> Şapkası.
Rıza'yı niye çağırıyoruz şu videolara? İşte net örneğidir Rıza. Ulan şimdi yemin ediyorum montaja uğraşacak olsam yapmıştım yine sana.
Abi. <chuckles>
Neyse şu anda ilk setimizde ikinci setimizi aldık. Doğru mu? Bu yeni çantayı da aldık. Bunun emojisini de aldık.
Sen ikinci halini göster.
Yeni emojimiz de bu şekilde. Hiç öyle oradaki beklenildiği gibi değil. Fakat bir teorim var Rıza.
Ne abi?
Eğer ki hepsini alırsak şu ikisini de dahil belki verecek.
Mantıklı.
Hemen şöyle bunu pikledim. Bu arada bu kıyafet gerçekten daha güzel ya. Gök mavisi savaşçısı set.
Daha güzel, evet.
Bak söylemesi bile daha güzel.
Aynen.
Aşkım ayıp değil mi?
Bunu da... Aşkım bir saniye, gök demedim, gök dedim ya. Gök mavisi savaşçısı kaskı da geldi.
Oo, yok.
Şimdi bu kalan 175'e ne alalım lan? Karı almaya gerek yok. Yükseltilebilir karımız var. Hocam şunu bence klasik alalım. Ben de klasikten yanayım. Ödülleri al dedim. 175 tane de klasik aldık. Oh diyen dillerini. Bu arada 1 milyon 13 bin UC neyi hatırlattı sana Hüseyin?
13. Cuma.
Teşekkür ederim.
Tersini hesaplayamadım.
Herkes neyi hatırlattığını sana gayet iyi biliyor.
Hüseyin uykusu gelmiş.
Gayet iyi. Hocam şu seti giydim. Şu şapkayı da taktım. Nasıl Rıza? Anana oğlum bu çok üst düzey
İyi abi ya.
Bu
Abi çok iyi.
ya.
çok iyi.
Üst düzey abi.
Bir de böyle bir emoji deneyelim. Hocam bunun emojisi de aslında hapishanedeki hali gibi. Yani diğeri hapishanenin dışındaki, bu yeşil olan da hapishanenin içindeki gibi. Doğru mu Rıza? Ama hiçbir şekilde portal açmıyor.
Abi. İki seti de alsanız bile portal çıkmıyor hiçbir türlü.
Yok.
Yani fake at.
Sadece birisi içindekini yapıyor, birisi dışındakini yapıyor. Bu arada PUBG'ye sesleniyorum. Güzel clickbait hocam. Hocam hemen burada da maç esnasında deniyoruz ama bir portal neyim yok. Güzel bir emoji var ama portalla alakası bile yok yani. Çok zor hocam, çok zor. Her şeyi full de olsa hiçbir şekilde atmıyor. Bir yüklük değiştirelim. Diğer yüklüğe de geçtiğimiz zaman yani ben çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum ama bu parametrelerde tutmadı hocam. Yani yine de güzel skin be Rıza ha. Şunu yapma artık, şunu yapma artık.
Bence de güzel abi.
Şu kadar şeye para veriyoruz.
<chuckles>
Şunu yapmayın artık. Arkadaşlar bir videoda daha sizlerle buluşmanın güzelliğini yaşadık. Umarım bir sonraki videoda yeniden UC ederek, One Man Squad ettirerek yeni sezonda görüşürüz. Evet, yeni sezona kadar video yok.
Sakın, sakın öldürdüğün adam sayısına bakma.
Ay Melih. Melih 3-1 dedi mi aşkım?
Abi.
Görüşürüz.